Bu dünya bir imtihan yeridir, unutmayalım. Dünya bir sınav salonudur. Her insan iyi ve kötüyle sınanır. Allah Kur'an'da buyuruyor ki, hanginizin daha güzel amel işleyeceğini denemek için ölümü ve hayatı yaratan O'dur. Mülk Suresi 2. Acılar, zorluklar, hatta kötülük yapan insanlar bile bu imtihanın bir parçasıdır. Çünkü bu dünya cennet değil. Cennet, imtihanı geçenlerin yurdudur. Kötülük, insanın seçimlerinin sonucudur. Allah, insana özgür irade vermiştir. İyiliği de, kötülüğü de insan seçer. Zalim olan Allah değil, zulmeden insandır. Kur'an şöyle der: İnsanların kendi elleriyle işledikleri yüzünden karada ve denizde bozulmalar ortaya çıktı. Rum Suresi 41. Allah dileseydi herkes sadece iyilik yapardı. Ama o zaman imtihanın anlamı olmazdı. İnsan özgürdür, tercihlerinden mesuldür. Şer gibi görünen şeylerde hayır olabilir.